Özetleyebiliriz karşılaşmayı? Bir onu bakalım. İlk çeyrekte doğru şut seçimleri yapmamıza rağmen şutların girmemesi sebebiyle geri düştük. İkinci çeyrekte toplam 13'te 1 üçlükte kaldık ve oyun tarzımızı değiştirerek sayı bulmaya çalıştık. Ama hem şutları giren ama daha önemlisi pota altını domine eden rakibimiz bize büyük bir üstünlük kurdu. Devre arasında Saras gerekeni söylemiş olmalı ki Nigel Davis uçuşa geçti ve bu maçı alacağım dercesine başladı ikinci yarıya ve uzun süreden sonra öne geçirdi. Son çeyrekte zorlansak da savunmayı yapan takımımız son saniyelerde maçı kazandı. Büyükçekmece çok iyi çalışmış takımımızı, eksiklerimizi iyi biliyordu. Pota altında muazzam oynadılar. Son bir dakikada maçı kaybettiler. Çok başarılı bir karşılaşma geçirdiler. Oyuncuları ve teknik kadrosu tebriği hak ediyor. Bu sezon ligde en zorlandığımız 3 maçtan biri olabilir diye not almışım. Bu galibiyetten sonra